Haftanın ilk takım oyununa hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Karşı takım da güçlü. Biz de güçlüyüz ama ben bu hafta daha avantajlı görüyorum takımımı. Hatta ve hatta belki de üç sıfır yaparız.
Ben Eda'yı çok önce almak istemiştim. Takım istemedi. Barbaros'la Esra.
Kerem'e şey sorsaydın ya, takımda her denileni yapmış mı da?
Takımlar seçilirken de istatistikler iyi. Niye sona kalıyoruz? Hani madem istatistik konuşuluyor.
Bizim takıma gelecek diye düşünüyordum. Almazlar diye düşünüyordum.
Ama herkes Tanya dedi, sen Sefa'yı seçtin. Yoksa ben Sefa'yı alacaktım.
Tahsin'den dolayı.
Ne Sefa? He ne Sefa? Yalan mı söyleyeceğim?
Kaptan
İkiniz beraber. Kaptan gel. Emredin.
Şefi dinle.
Orhan'ı konuşmamızı...
Hem pilavı var hem kebabı var.
Boş ver, anlat.
Ya
Sen neden?
Dinleyeceğiniz mi dinlemeyeceğiniz?
Dinleyeceğiz tabii.
Bak orayı bırak.
Alican ikiniz.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bugün eski Türk yemeklerini yapıyoruz.
Tahta kaşık, tadım kaşığı hepsini getir. Hadi gözünüzü açın biraz.
üç dört yemek şu an benim kontrolüm altında.
İlk takım oyunu bakalım hangi takım alacak?
Gelsene bir gel, yardım et bana gel.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Aç çorbayı. Yok, görmüyor musun?
Ama oğlak çorbası biraz koyu olur.
Bak mübarek insan aç.
Oğlum tamam oğlum.
O da şişecek şişecek.
Kerem yetişmez.
Ya bir denesene. Denemekten ne var ya?
Şu böreğin reçetesi nerede böreğin?
Burada.
Bu ne ya? Bu ne ya? Abi başka bir şey koyuyorsunuz bari söyleyin ya.
Söyledik biz zaten bunu.
Kırmızı takım kettle'da pekmez kaynattı.
Yakışır şef.
Çorbaya yağ şimdi mi yakayım üzerine?
Ayağında kundura.
Normalde biz keşke biliyorsunuz ki üstüne et koymuyoruz. İçine koyup dövüyoruz.
Yar gelir dura dura. Bizim hiçbir şekilde tarif etmediğimiz yemekler var. Şimdi çok ilginç bir şey duyacaksınız.
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.